Merhaba arkadaşlar, ben Murat Kulutay ve nickim Jackpot Raven. Online oyun sektöründe üç yıllık deneyime sahip bir uzmanım. Bugün sizlere yedi Slots platformunu tanıtacağım. iki bin yirmi bir yılından bu yana pek çok platformu inceledim ve yedi Slot'un neden öne çıktığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Site iki bin yirmi yılında kuruldu ve kısa sürede büyük bir popülerlik kazandı. yedi Slot, Curaçao e-Gaming lisansı ile güvenli bir oyun platformu sunar. Kişisel verileriniz S S L şifreleme teknolojisiyle korunuyor. Böylece rahat oyun oynayabilirsiniz. Kayıt olmak için ana sayfada sağ üst köşedeki kayıt ol butonuna tıklayın. Temel bilgilerinizi girin ve e-postanızı doğrulayın. Hepsi bu kadar. Sadece iki dakika içinde hesabınızı oluşturup oyun dünyasına adım atabilirsiniz. Gelelim en merak edilen kısma. Bonuslar. elli bin Türk lirasına varan yüzde yüz hoş geldin bonusu ve üç yüz free spin ile ilk yatırımınız katlanıyor. Örneğin iki yüz Türk lirası yatırırsanız dört yüz Türk lirası ve ek free spinlerle oyunlara başlıyorsunuz. Bunun yanı sıra cashback kampanyasıyla o gün yaşadığınız kayıpların yüzde onu geri ödeniyor. Ayrıca sadakat programı sayesinde ne kadar çok oynarsanız o kadar çok puan biriktirip özel ödüller elde ediyorsunuz. Para yatırma işlemleri de oldukça pratik. Banka havalesi, kredi kartı veya elektronik cüzdan gibi ondan fazla seçenek mevcut. Minimum yüz Türk lirası yatırım yapabiliyorsunuz ve işlemler anında gerçekleşiyor. Üstelik hiçbir komisyon alınmıyor, yatırdığınız tutar eksiksiz hesabınıza geçiyor. yedi Slot'un oyun yelpazesi gerçekten etkileyici. üç binin üzerinde slot oyunuyla Evoplay, NetEnt, Microgaming ve Evolution Gaming gibi sektörün lider yazılım sağlayıcılarının oyunlarını deneyimleyebilirsiniz. Benim favorilerim arasında Starburst, Gonzo's Quest ve tabii ki Sweet Bonanza var. Ve canlı kasino bölümünde gerçek krupiyelerle oynayabilir, spor bahisleriyle heyecanı katlayabilirsiniz. Kısacası sıkılmak mümkün değil. Heyecanın doruk noktası ise jackpotlar. yedi slot günlük, haftalık ve aylık jackpot turnuvalarıyla oyuncularına büyük kazanç fırsatları sunuyor. Progresif jackpot oyunlarında ödül havuzu bir milyon Türk lirasına kadar ulaşabiliyor. Size bir sır vereceğim. Geçen ay bir Türk oyuncu Mega Moolah'ta tam iki buçuk milyon T L kazandı. yedi slota kaydolun ve oyunlarla şansınızı deneyin.